yirmi birinci soru n bir tam sayı ve bir ile yüz aralığında olmak üzere logaritma iki tabanında logaritma üç tabanında n ifadesinin değeri bir pozitif tam sayı eşittir. Buna göre n sayısının alabileceği değerler toplamı nedir? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Burası iki olmalı. Yani ikinin kuvvetleri olmalı. dört olmalı. sekiz olmalı. on altı olmalı. Vesaire vesaire. Şimdi burası iki olursa, pardon, yukarısı iki olursa, şurayı sileyim. Logaritma üç tabanında n iki ise eğer n eşittir ikinin karesinden dokuz, üçün karesinden dokuz oldu. Logaritma üç tabanında n dört ise eğer n eşittir üç üzeri dörtten seksen bir oldu. Logaritma üç tabanında n sekiz ise eğer üç üzeri sekiz <clears throat> üç basamaklı arkadaşlar. O da ne yapıyor? seksen birin karesi yapıyor. üç basamaklı, belki de dört basamaklı bir sayı, üç basamaklı bir sayı geliyor. O zaman n'in alabileceği değerler dokuz ve seksen birdir. Toplamı yüzdür, doksandır arkadaşlar. yirmi ikinci soru. A ve birden farklı pozitif gerçel sayılar olmak üzere logaritma A tabanında iki büyük küçüktür sıfır, o da küçüktür logaritma iki tabanında B eşitliği sağlanmaktadır. Buna göre hangileri her zaman doğrudur demiş. Şimdi şurayı düşünürsek A üzeri sıfır iki küçüktür A üzeri sıfırdan, yani iki küçüktür bir midir? Değildir arkadaşlar. Bu yanlış bir ifadedir. Dolayısıyla buradan çıkaracağımız sonuç eşitsizliğin yön değiştirmesi lazım. iki büyüktür bir çıkarmamız lazım. Logaritmada eşitsizlik ne zaman yön değiştirir arkadaşlar? Taban sıfır ile bir aralığındayken. Yani A kesinlikle sıfır ile bir arasında. Aynı işlemi buradan yaparsak iki üzeri sıfır küçüktür B'den, yani B büyüktür birden. Şimdi bu iki eşitliği, eşitsizliğe göre A artı B birden büyük müdür? Pozitif dediğine göre arkadaşlar birden büyüktür. B eksi A sıfırdan büyük müdür? E, B birden büyük, A sıfır ile bir arasındaysa o zaman toplamı sıfırdan büyüktür. A çarpı B büyüktür bir midir? Bunu bilemeyiz arkadaşlar. Mesela A'yı bir bölü on iki aldım, B'yi iki aldım. Sonuç bir bölü altı çıktı. Bu her zaman doğru olmaz. Yani cevap C şıkkı bir ve ikidir. Bir dizi sorusu. A n gerçel sayılar dizisi her n pozitif tam sayısı için A n artı bir eşittir A n artı eksi bir üzeri n çarpı A n bölü iki. A beş on sekiz olduğuna göre A bir kaçtır demiş. Şimdi n'e dört verirsem A beş eşittir A dört artı eksi bir üzeri dört birdir. A dört bölü iki. Yani üç A dört bölü iki. Burası da kaçmış? on sekiz olarak bize verilmiş A beş. Sadeleştirdim. altı A dört on ikidir diyebiliriz. N eşittir üç ise A dört eşittir A üç. Bu sefer eksi birin küpü eksi birdir. Eksi A üç bölü iki. Yani A üç bölü iki geldi. E bu da A dörde eşitti. A dördü kaç bulduk? on iki. O zaman A üç yirmi dört oldu. N'e iki verelim. Bakın çiftlerde burada geldiği gibi gelecek. Yani üç bölü iki katı gelecek. Hemen yazalım. A üç eşittir A iki artı eksi birin karesi birdir. O yüzden A iki bölü iki. Yani üç A iki bölü iki. O da eşittir. A üçü ne bulmuştuk? yirmi dört. Sadeleştirdim. sekiz, sekiz kere ikiden A iki on altı geldi. Son olarak N'e bir değeri verelim. A iki eşittir A bir artı e, eksi olacak pardon. A bir eksi A bir bölü iki. O da A bir bölü iki yapar. Bu da arkadaşlar A iki on altı idi. on altı kere ikiden A bir otuz ikidir diyebiliriz. Yani cevap D şıkkıdır arkadaşlar. yirmi dördüncü soru bir aritmetik dizi sorusu arkadaşlar. Pardon, geometrik dizi sorusu. A yedi A beş artı on iki A üç olarak vermiş. Şimdi A yedi dediğimiz olay A bir çarpı R üzeri altıdır. A beş A bir çarpı R üzeri dörttür. Artı on iki tane A üç de A bir çarpı R karedir. A birler gitti. R kare parantezini alırsak R kare ile sadeleştirdim. Üssü dört kaldı. Yani R üzeri dört eşittir. Pardon, şurası R kare olacak. R kare artı, pardon bir değil burası on iki. R kare artı on iki. R kare, R üzeri dört eksi R kare eksi on iki sıfırdır. R kare eksi dört R kare artı üç sıfırdır. Buradan arkadaşlar R kare dört olur. R iki olur. Pozitif terim dediğine göre arkadaşlar burada R pozitif olmalı ki sıfırdan büyük olmalı ki A bir değeri pozitif gelsin. O yüzden R'yi iki aldık. Şimdi R iki ise A bir de buluruz. A bir bir bölü iki artı ikiden beş bölü iki. Şimdi A sekizi yazalım şuraya. A sekiz eşittir A bir çarpı R üzeri yedi. Yani beş bölü iki çarpı iki üzeri yedidir. Sadeleştirdim. iki üzeri altı kaldı. iki üzeri altı altmış dört. beş ile çarptım. üç yüz yirmi cevaptır diyebiliriz arkadaşlar. Yani E şıkkı doğrudur. beş Ekim iki bin yirmi Pazartesi ile on sekiz Ekim iki bin yirmi Pazar günleri arasındaki günler ve bugün bu iki günde dahil olmak üzere bu on dört gün içinden iki farklı günde birer toplantı yapılacaktır. Toplantılardan en az biri hafta içi olacak biçimde bir düzenleme yapılmak istediğine göre bu düzenleme kaç farklı şekilde yapılabilir? Şimdi arkadaşlar en az biri hafta içi diyorsa biri hafta, ikisi hafta, biri hafta içi olabilir.
Hafta içlerini i diyelim. İkisi hafta içi olabilir. Biri hafta içi, biri hafta sonu olabilir. Veya işte hafta sonu hafta içi olabilir. Veya ikisi de tüm durumlarda arkadaşlar hafta sonu olabilir. Bizden istediği durumlar bu üçü. Ne istemiyor? İkisinin hafta sonu olduğu durumu. O zaman tüm durumları bulup ikisinin hafta sonu olduğu durumu çıkarırsak soru bitecektir. on dört günde iki toplantı yapacak. on dördün ikilisi tüm durumların koşulsuz. Eksi toplam dört tane hafta sonu var iki haftada on dört günde arkadaşlar. O zaman bu dördün ikilisini çıkardığımda, yani ikisinin hafta sonuna denk geldiği durumu on dört çarpı on üç bölü iki eksi dört çarpı üç bölü iki sadeleştirdim. yedi, yedi çarpı on üç doksan bir sadeleştirdim. iki, iki kere üçten altıyı çıkardım. seksen beştir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bir diğer soru, sözel ve sayısal bölümlerinden dörder soru olmak üzere toplam sekiz, sekiz sorudan oluşan bir sınavın kitapçığında sınavı geçmek için sözel ve sayısal bölümlerin her birinden en az ikişer soru olmak üzere toplam en az beş soruyu doğru cevaplamalısınız İfadesi yer almaktadır. Bu ifadeyi eksik okuyan Sevcan sınavdaki beş sorudan rastgele beşini seçmiş ve seçtiği her bir soruyu doğru cevaplamıştır. Buna göre Sevcan'ın bu sınavı geçme olasılığı. Şimdi arkadaşlar ne olabilir? Ee, sözel diyelim, sayısal diyelim. Toplam beş soru seçtiğine göre ya üç buradan iki buradan seçmiştir ya da iki buradan üç buradan. Başka seçenek yok. Neden? Her birinden en az ikişer soru seçmek zorunda. O zaman dört sorudan dört sözelden üçünü, dört sayısaldan ikisini seçti. Buraya geldiğimde yine aynı arkadaşlar. Bu sefer dört sözelden ikisini, dört sayısaldan üçünü seçmiş olabilir. dördün üçlüsü dört, dördün ikilisi altı, yirmi dört farklı seçenek buradan. Aynı şekilde yirmi dört farklı seçenek de buradan. Toplamda kırk sekiz durum söz konusu. Sınavı geçebileceği. Soruları seçebileceği daha doğrusu. Bölü diyeceğim tüm durumlar. sekiz sorudan ne yaptı? beşini seçti. O da kırk sekiz bölü sekiz, yedi, altı, üç, iki, bir. altılar gitti. kırk sekiz bölü elli altı. O da arkadaşlar sadeleştirirsem yedi bölü pardon altı bölü yedidir diyebilirim sekiz ile sadeleştirdiğimizde. Yani cevap D şıkkıdır arkadaşlar. yirmi yedinci soru trigonometri sorusu. Hemen tanjant yerine sin bölü kos. iki sin bölü kos. Eksi sin yarım açıdan açtım. iki sin çarpı kos bölü sin kare. Şimdi yukarıyı iki sin parantezine alalım. iki sin parantezinde bir bölü kos eksi kos kaldı. Bölü sin kare kaldı. Şöyle yazalım. Kare ile bu gitti. Buradan da payda eşitlersek arkadaşlar iki bir eksi kos kare x bölü kos x bölü sin x oldu. Şimdi bir eksi cos kare neydi? Sin kareydi arkadaşlar. O zaman iki sin kare bölü. Ters çevirip çarparsam bir bölü sin geldi. Sinlerin biri gitti. iki sin bölü cos, yani sin bölü cos tan olduğu için iki tan x diyebiliriz. Cevap A şıkkı arkadaşlar. yirmi sekizinci soru. Dar açılı bir A B C üçgeninde iç açıların ölçüleri derece türünden x, y, z olmak üzere x büyük, y büyük, z olduğuna göre sin x artı y, sin x artı z, sin y artı z doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi eşit olsaydı altmış olurdu. Ortadakine altmışı verdim. Küçük olana elli dokuzu, buraya da altmış biri verdim. O zaman A değerimiz ne oluyor? Sin yüz yirmi bir. B değerimiz x artı z sin yüz yirmi. Bu da arkadaşlar sin yüz on dokuz oldu. Şimdi biz yüz yirmi biri yüz seksen eksi elli dokuz yazabiliriz. O da ikinci bölgede sinüs artı olduğu için isim değiştirmeyecek, sin elli dokuz. Aynı şekilde sin altmışa eşittir. O da, bu da arkadaşlar sin altmış bire eşittir. E, sinüste açı büyüdükçe değer büyürdü. O zaman C büyüktür, B büyüktür, A diyebilirim. Veya tersten yazarsam A küçük B küçük C, yani A şıkkıdır diyebiliriz arkadaşlar. yirmi dokuzuncu soru. X sıfır ile doksan aralığında olmak üzere bir artı tan x bölü cot x çarpı sin x eksi cos x bölü sin x eşittir iki ise sin x nedir demiş. Şimdi tan yerine sin bölü cos'u yazalım. bir artı sin bölü cos bölü cos, cot yerine cos bölü sin yazdım. Çarpı sin eksi cos bölü sin x oldu. Burası ikiymiş. Şimdi arkadaşlar payda eşitledim. Cos x artı sin x bölü cos x bölü sin x bölü pardon cos x bölü sin x çarpı sin eksi cos bölü sin x diyebiliriz. Şimdi paydaları çarptığımızda bu sin x'ler gitti. Bunu ters çevirip çarparsam cos artı sin bölü cos kare çarpı sin eksi cos diyebiliriz. Şimdi burada bakın iki kare farkı oluştu. O da nedir? Sin kare eksi cos kare bölü cos kare. Peki sin kare eksi cos kare nedir arkadaşlar? Veya şurası ikiye eşitti. İçler dışlar yapalım. Sin kare x eşittir e, eksi cos kare x eşittir iki cos kare. Sin kare eşittir üç cos kare. Sin kare bölü cos kare. Bu, ki bu da tan karedir. Tan kare x eşittir üç ise eğer tan x eşittir kök üçtür veya eksi kök üçtür diyebiliriz. E şimdi tanjantı kök üç olan açı o zaman altmış derecedir arkadaşlar. Şöyle yazalım. X eşittir altmıştır. Veya x eşittir ikinci bölgede yüz yirmidir diyebiliriz. Sin altmış Kök üç bölü ikidir. Sin yüz yirmi arkadaşlar sinüs ikinci bölgede yine artı olduğu için yine kök üç bölü ikidir diyebiliriz. Dik koordinat düzleminde O merkezli yarıçapı bir birim olan yarım çember ile B ve D noktaları bu yarım çember üzerinde O A B, O C D dik üçgenleri aşağıda verilmiştir. O A ve O D doğru parçaları dik kesişmektedir. Buna göre O A B üçgeninin alanının O C D üçgeninin alanına oranı alfa türünden aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi yazalım. Şimdi şu uzunluk bir birim. Şuraya teta diyelim. O zaman burası alfa olur ve burası yine teta olur arkadaşlar. Alfaya göre yazdığımda komşu kosinüstür, karşı sinüstür arkadaşlar. Buraya geldiğimde alfa burasıydı. Şimdi burası bir birim arkadaşlar. O zaman karşı bölü komşu neydi? X dersem buraya x bölü bir eşittir tanjanttı. O zaman burası direkt tan alfadır diyebiliriz. Şimdi O A B üçgeninin alanının O C D üçgeninin alanının oranı. O A B'nin alanı tan alfa çarpı bir bölü iki bölü sin alfa çarpı kos alfa bölü iki. Bölü ikiler gitti. Tan alfa yerine sin bölü kos yazalım. Çarpı diyelim. Sin çarpı kosu ters çevirelim. bir bölü sin çarpı kos. Sinüsler gitti. bir bölü kos kare. E bir bölü kos sekanttı. O zaman sekant kare alfa diyebiliriz. Var mı şıklarda? Cevap E şıkkıdır diyebiliriz yani arkadaşlar. otuz birinci soru. Aracın aşağıdaki sensörü işte araç geri giderken sensör cismi olan uzaklığını uzaklığına göre ötmektedir. Başlangıçta şekil birdeki gibi arkasındaki duvara dik konumda duran aracın sensörü ile çubuk arkasındaki mesafe yüz yetmiş santimdir. Evet, burada arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Demek ki şuraya x dersek biz, x dersek buraya şu uzunluk x artı altmışmış. Şimdi doğrultu değişmediğine göre arkadaşlar bu noktada böyle geliyor. altmış santim geliyor ve artık aradaki mesafe yüz otuz oluyor. Şurası altmıştı. E burası da altmış oldu. O zaman buraya ne kaldı? X kaldı. Bakın değişmeyen ne oldu? Y burası. Burası da Y oldu. O zaman x kare artı y kare eşittir yüz otuzun karesi. X artı altmışın karesi artı y kare yüz yetmişin karesi oldu. Yukarıyı eksiyle çarparsak Y kareler gitti. X artı altmışın karesinden x'in karesini çıkaracağız. X kare artı yüz yirmi x artı üç yüz altmış, pardon üç bin altı yüz eksi x kare eşittir. yüz yetmişin karesinden yüz otuzun karesini çıkarırsak da arkadaşlar iki kare farkıdır. Birinci ile ikincinin toplamı üç yüz. Farkı da pardon evet birinci ile ikincinin toplamı üç yüz. Farkı da kırk olacak. Şimdi x kareler gitti. altmış parantezini alayım şurayı. altmış parantezinde iki x artı altmış eşittir üç yüz çarpı kırk. üç yüz ile altmışı sadeleştirdim. beş oldu. iki x artı altmış eşittir iki yüz. iki x yüz kırk, x eşittir yetmiştir diyebilirim. Yani cevap D şıkkıdır arkadaşlar. otuz ikinci soruda arkadaşlar. Şimdi bir soru, kitabın bir köşesi yırtılmış geometri sorusunda E'nin burada yanındaki harfin ne olduğunu bilmiyoruz. Engin demiş ki bu A, D ya da C harflerinden biri olabilir. Bir tanesini seçiyor, işlem yapıyor ve sonucun doğru olmadığını görüyor. Bu cevap anahtarı hatalı olmadığına göre Engin'in bulduğu sonuç ile doğru cevap arasındaki fark nedir? Yani bizden hemen bakalım. Burası, burası ve buranın eşit olduğunu bize söylüyor. yirmi sekiz, doksan, o zaman buraya altmış iki kaldı. Ve burası altmış iki olursa cevap ne olur? elli altı olur arkadaşlar. Tamam. İlkinde cevabı bulduk. Bakalım. Şimdi bu elli altıyı bir yere bir not edelim. Nedir? E'nin yanına A'yı seçtiğimizde. Ve silelim burayı. Şimdi başka bir nokta seçelim. E'nin yanına mesela D'yi seçtiğimde ne olacak? D'yi seçtiğimizde de arkadaşlar bakalım bir. Şimdi B E, D'yi seçersem B E, B D ve burası eşit. E ne oldu? Eşkenar üçgen oldu. altmış, altmış, otuz burası. Burası yirmi dik üçgenden arkadaşlar altmış iki idi, doksan iki, seksen sekiz oldu. Demek ki sonucumuz seksen sekiz olacak. Bu da e, yanına D'yi seçtiğimde. Bunların zaten x'i farklı çıktığı için arkadaşlar biri doğru biri yanlıştır. seksen sekizden elli altıyı çıkarırsam cevabım o zaman direkt olarak otuz iki diyebiliriz. Yanındaki soru, kenar uzunlukları otuz kırk olan dikdörtgen biçimindeki bir çerçeve dört köşesinde çivi çakılarak A B kenarı yere paralel ve yerden yüksekliği H birim olacak şekilde asılıyor. Sonra çivi hariç A köşesindeki çivi hariç diğer çiviler gevşiyor ve düşüyor. Şekil ikideki gibi düşüyor. Dengede kalıyor demiş. Bu denge durumunda B ve D köşelerinin yerden yükseklikleri birbirine eşit olduğuna göre H ne kadardır demiş. H A'nın yüksekliği arkadaşlar. Bu soruda arkadaşlar bizden şimdi A'nın yüksekliği ile A B kenarının yerden yüksekliği aynı. H'ı istiyor. Burası kırk, burası otuz. Şu kenarlar eşit. Tamam. Ve bu uzunluk arkadaşlar şu iki dikdörtgende kural gereği şu iki uzunluğun toplamı kadardır. Şimdi o zaman açı çalışalım. Alfa, teta, alfa ve teta olacaktır. Alfa, biz buraya iki üçgenin benzerliğinden bahsedebiliriz. Açı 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 benzerliğinden. üçe dörtlük bir oran var. O zaman biz buraya mesela dört x dersek burası da dört x'tir. Şu uzunluğa alfanın gördüğüne üç y dersem burası da o zaman alfanın gördüğü dört y olmalı. Dolayısıyla x eşittir y geldi buradan. Şimdi x eşittir y ise üç x, dört x, beş x olmalı otuz diye gördüğü kenar. O zaman beş x otuz ise eğer x eşittir altıdır. X eşittir altı ise dört x yirmi dörttür. Demiştik ki bu ikisinin toplamı buna eşit olmak zorunda, kırk sekizdir diyebilirim. Yani cevabımız B şıkkıdır. otuz dördüncü sorumuz çokgen sorusu. Bu soruda arkadaşlar birer kenarı ortak. Hem buradaki dörtgenin, çokgenin, hem karenin hem de altıgenin. Çizilmek istenen çokgenin kenar sayısı kaçtır? Dış açılarına bakalım arkadaşlar. doksan burası. Bu altıgenin iç açısı yüz yirmi. O zaman iki yüz on, geriye kalan açı arkadaşlar yüz elli. Şimdi çizilmek istenen çokgenin iç açısı yüz elli ise dış açı otuz demektir. O zaman üç yüz altmış bölü otuz bize kaç tane kenar çizeceğimizi gösterecek. O da on ikidir diyebiliriz. A C A B eşit on iki. O zaman şurayı çizmek ve şurayı çizmek yeterli olacak gibi duruyor. Şimdi arkadaşlar burada bir tane eşkenar üçgen oldu. Burada bir tane, bakın on iki, burası da on iki, altmış oluştu. Burada da arkadaşlar baktığımızda buralar eşit ve şunu çizersem yine bir eşkenar üçgen daha oluştu. O zaman neyi bulacağım? bir, iki eşkenar artı burası. Şimdi eşkenarın alanı on ikinin karesi çarpı kök üç bölü dört. yüz kırk dördü dörde böldüm. otuz altı kök üç bir tane eşkenar üçgenin alanı.
Tamam, burayı bulduk. Şimdi şuradaki altmış derecelik daire dilimini bulalım arkadaşlar. İsterseniz toplu bulalım burayı. Pi çarpı r kare, o da on ikinin karesi çarpı altmış bölü üç yüz altmış. Sadeleşti bunlar. bire altı, yüz kırk dördü altıya bölerseniz de yirmi dört pi geldi. Şimdi bakın şuna A dersem burası da altmış derecelik olduğu için A'dır. Buraya B dersem bu B'dir. Şimdi bizden ne istemiş? iki artı iki B'yi. Biz A artı B'yi ne bulduk? Şu altmış derecelik daire dilimini yirmi dört pi, yirmi dört pi bulduk. O zaman iki tane var bundan. Cevabımız kırk sekiz pi'dir deyip geçebiliriz. Şimdi Meryem kabine biniyor. kırk sekiz derece yol alıyor. Kaç tane şey var? Dilim var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane var. O zaman üç yüz altmış bölü on beşten merkez açılar yirmi dört derece. Şimdi Meryem bindi. Meryem buraya geldiğinde, yani kırk sekiz yol aldığında yirmi dört buradan, yirmi dört buradan. Meryem buraya geldiğinde Meryem buradayken Nisa biniyor. Sonra diyor ki bunların ilk kez yere yükseklikleri aynı olduğunda kaç derece dönmüş olur diyor. Şimdi bunun için arkadaşlar ne olması lazım? Bakın tam buraya geldiğinde, yani tam ortaya geldiğinde şöyle çizebilirsek ortaya geldiğinde maksimum olacak. Şimdi arada ne var? Bir tane var değil mi? O zaman bir tane varsa arkadaşlar demek ki Meryem buradayken iki gerisinde olacak. Meryem buradayken iki gerisinde burada olacak. Yani bu arada buluşacaklar. Tam bu arada buluşacaklar demektir. Meryem bu araya geldiğinde Nisa da burada olmak zorunda. Yani ne kadar yol alacak Meryem veya Nisa'yı hesaplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı buçukluk yol aldığında. O zaman yirmi dört çarpı on üç bölü iki derim buna ben. Sadeleşti on iki, on iki çarpı on üçten yüz elli altıdır diyebiliriz. Dik koordinat düzleminde iki köşesi A'ya sıfır ve sıfıra B olan, sıfıra A ve sıfıra B noktaları olan A B C D karesi verilmiştir. Şimdi arkadaşlar şöyle diyelim. Biz buraya, şimdi bu noktanın koordinatı neymiş? sıfıra B. Yani Y değeri B'ymiş. Y yerine B yazarsam X değerim üç B olacak. Tamam. Şimdi geldim buraya. X değerim üç B. Y değerim de burası. Yani A kadar oldu. O zaman burası da A kadardır. Bu ne demek oluyor şimdi? Burası üç B kadar demek oluyor. Şu uzunluk A eksi B kadar demek oluyor. O zaman A eksi B eşittir üç B dersek A eşittir dört B'dir. E A artı B, A yerine dört B yazarsam beş B on beştir. B değeri üçtür. Şimdi B değeri üç ise burası dokuz oldu. A neydi? dört B idi. üçü yazdığımda A değeri de on iki oldu. Koordinatlar toplamda arkadaşlar yirmi bir oldu diyebiliriz. Dik koordinat düzleminde bir D doğrusu eksi dörde bir noktasından geçtiği ve iki x eksi y eksi y eşittir beş doğrusuna dik olduğu biliniyor. Verilen doğrunun eğimi iki. Buna dik olacak dediğine göre arkadaşlar o zaman istenilen doğrunun eğimi eğimler çarpımı, istenilen doğrunun eğimini M bir diyelim. Dik doğruların eğimleri çarpımı eksi birdir. iki çarpı M bir eşittir eksi bir ise eğer M bir eşittir eksi bir bölü ikidir. O zaman eğimini biliyorum, noktasını biliyorum. Y eksi y sıfır eşittir eğim çarpı x eksi x sıfır. X eksi eksi dörtten artı dört oldu. iki y eksi iki eşittir eksi x eksi dört. Hepsini sol tarafta toplayalım. iki y artı x artı iki eşittir sıfır. Şimdi x'e sıfır verdiğimde iki y eşittir eksi iki olur. Y ise eksi birdir. Y'ye sıfır verdiğimde x eksenini kestiği noktayı bulacağım. X artı iki eşittir sıfır. X eşittir eksi ikidir. Bunlar da arkadaşlar bizim A ve B değerlerimiz toplamda üçtür diye, eksi üçtür diyebiliriz. Yani A şıkkı doğrudur. Şimdi bir sonraki soruda arkadaşlar koordinat düzlemini çizerek hareket etmek sanırım daha mantıklı olur. Şimdi biri ikiye yedi, biri eksi bire dört. Şöyle iki burası olsun, yedi burası olsun. Burası bizim A noktamız. Bunu üç birim ötelersem arkadaşlar beşe yedi noktası olacak. Burasına da D noktası diyelim. beşe yedi. Sonra x eksi bir iken y'si dört. Bunu farklı renkle yazayım. Eksi bir iken y'si dörtmüş. Burası B noktası. Bunu üç birim ötelediğimde arkadaşlar x ekseni üzerinde ikiye gelecek bakın. Yani şurası olacak demektir. Burası da C noktası ikiye dörttür. Şimdi A B C D dörtgeninin alanını soruyor. Tabanımız burası üç birim. Yüksekliğimiz de arkadaşlar yedi eksi dörtten yine üç birim. üç kere üçten alanım dokuzdur diyebilirim. Son sorumuz. İçi tamamen su ile dolu silindir biçimindeki kap. Bir kap ile yüksekliği bu kabın yüksekliğinin yarısına eşit olan silindir biçimindeki bir mermer blok aşağıdaki veril, e, aşağıda verilmiştir. Tamamı suya batacak biçimde kabın içine konulduğunda kaptaki suyun bir bölü otuz ikisi taşmaktadır. Buna göre kabın taban yarıçapının mermer bloğunun taban yarıçapının oranı nedir demiş. Şimdi tamamen su ile doluysa Şunun yarıçapına R bir diyelim. Yüksekliğine iki H diyelim. Bunun yarıçapına R iki diyelim. Yüksekliği H kadar. Şimdi silindirin hacmi pi çarpı R birin karesi çarpı iki H. Bunun hacmi mermer bloğun pi çarpı R ikinin karesi çarpı H kadardır. Bu nedir arkadaşlar? Ne kadar su taşmış? bir bölü otuz ikisi kadar. Neyin? Silin, büyük silindirin. O zaman diyeceğim ki pi çarpı R birin karesi çarpı iki H bölü otuz ikidir. Pi'ler gitti. H'lar gitti. iki ile otuz ikiyi sadeleştirdim. on altı. on altı R ikinin karesi eşittir R birin karesi. Karekökünü aldığımda dört R bir eşittir. Pardon, dört R iki eşittir R bir. O zaman R bir ne oldu? R ikinin dört katı olmuş oldu arkadaşlar. Oranı da dörttür diyebiliriz. Gördüğüm kadarıyla çok zor bir sınav değil arkadaşlar. Geçmiş yıllara göre daha rahat bir sınav. Ee, bu sınavda çok güzel sonuçlar çıkabilir. Umarım hepiniz e, umutlarınıza, hayallerinize kavuşursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.